Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Brawl Stars'ta Yopmail hesapları göstereceğim. Önceki videomda da Yopmail hesapları göstermiştim. Hepsini gösterememiştim. Bu videoda diğerlerini göstereceğim. Hadi başlayalım. En son en son B D D B S'ciler adlı hesabımızı göstermiştik. Şimdi Vildan hesabına geçelim. Bakalım. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Önceki videoyu da beğenin. Şimdi bu hesap yedi bin yüz yirmi altı kupa. Evet. Sandy'si var. Derken bağlandı. Bir şey olmaz. Şimdi abi oyuna girme. Arkadaşlar bu oyundan çıksın. Şimdi ben sonra yine gireceğim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi karakterlerinde Sandy, Piper, Jackie, Daryl, Penny, Carl ve diğer süper ender enderler var. Tamam. Hemen girer girmez oranına bakmak istiyorum. Evet. İnşallah oyuna girmemiş. Evet. Hemen oranına bakalım. Oran. Ya abi. İnşallah oyuna girmemiş. Hadi bakalım. Evet. Ya oyuna girme. Arkadaşlar bu yine oyuna girdi. Bu yine oyundan çıksın, sonra ben geri döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen oranına bakalım. Oyundan çıktı şükür. dokuz yüz dokuz efsanevi çıkabilir. Hemen I D'sine bakalım. I D'si botoniçet yopmail nokta com. Bu hesaptan çıkalım. Şimdi diğer hesaba geçelim. Evet. Diğer hesap Games adlı hesap. Yani elmas. Bakıyoruz. Acaba hangi karakteri bizi karşılayacak? Max karşıladı. on bir bin sekiz yüz üç kupa. Gale'ı var. Sprout'u var. Max'i var. B'si var. B B'si var. Pam'i var. Piper'ı var. Jackie, Carl. Öyle gidiyor. Ve Carl'ın yeni aksesuarı var. Çok güzel. Güzel. Evet. Oranına bakalım hemen. Oranına baktığımız zaman hemen oranı bin yüz on. Güzel. Efsanevi çıkabilir. Hemen bunun I D'sine bakmak istiyorum.
I D'si ortak et yopmail nokta com. Evet. Bu hesaptan da çıktık. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Diğer hesap. Evet. Hadi bakalım. Evet, hesap hesap on iki bin dört yüz yetmiş dokuz kupa. Karakterlerine baktığımız zaman Gale var. mister P, Max, Jean, Tara, Nani, B, Bibi, Frank, Pam, Piper, Jackie, Carl, Penny, öyle gidiyor. Evet. Güzel hesap. otuz bir tane karakteri var. Hemen oranına bakmak istiyorum. Hemen oranına bakalım. Evet. Oranı beş yüz beş. Efsanevi çıkabilir bana sorarsınız. I D'si. Aa, yanlışlıkla oyuna girdim. I D'si b l k et yopmail nokta com. Bu hesaptan çıkış yapalım. Evet. Şimdi diğer bir hesaba geçelim. Evet. sekiz bit bizi karşıladı. on iki bin yüz kırk beş kupa. Gale varmış. Tara, Mortis, Nani, B, Bibi, Piper, Frank, Pam, Jackie, Carl, Penny, Daryl, Rico, Ghost, Poco, Barley ve diğerleri. Evet. Oranına bakalım hemen. Oranına bakalım. Oranı sekiz yüz sekiz, efsanevi çıkabilir. Hemen I D'sini söylüyorum. h b et yopmail nokta com. İsteyenler bu hesabı alabilir. Hesap isteyenler bu videoya gelsin ve alsın istediği hesabı. Şimdi diğer bir hesaba geçelim hemen. Evet.
Bu hesaptan hani bizi karşılıyor? on bin yedi yüz otuz dokuz kupa. Surge'ü var. Leon'u var. Sprout'u var. Genie, Nani, B, Bibi, Pam, Piper, Jackie, Carl, Rico, Daryl, Penny ve öyle gidiyor. Diğer karakterler de zaten. Şimdi oranına bakalım hemen. Evet. Oranına baktığımız zaman üç yüz üç efsanevi çıkamaz. Bence. Leon'u var zaten. Bu hesabın I D'si hemen gösteriyorum. Enes abi et yopmail nokta com. Evet. Şimdi diğer hesaba geçelim. Diğer hesap, yani diğer hesap derken son hesap. Son hesap. O zaten diğer hesap, iki hesap benim hesabım. Evet, son hesap iki bin altı yüz altmış dokuz kupa ve Sprout'u var. Jackie, Penny, Daryl, Rico, Rose, Poco, Barley, El Primo, Dynamike, Brock, Jessie, Bull, Colt, Nita, en sonunda da Shelly. Hemen bunun oranına bakalım. Oranı sekiz yüz doksan yedi, efsanevi çıkma oranı yüksek. I D'sini söylüyorum. I D'si R Z M altmış dört et yopmail nokta com ve bu hesaptan da çıkıyorum. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsiniz. İnşallah bu hesaplardan bir tanesini almışsınızdır. Sizi seviyorum. Görüşürüz ve bye. Bye.